Evet değerli arkadaşlar, HOT'un teknik analizini yapacağız. HOT'un diğer kripto paralar arasındaki yeri, grafik formasyonları ve teknik indikatörlerini inceleyeceğiz. Bakalım karşımıza nasıl bir yorum çıkacak. Başlayalım. HOT şu anda yaklaşık olarak 6 kuruş civarında işlem görmektedir TL bazında. Dolar bazında ise çift 0.81 sent. Yani 1 sent bile daha olamamış durumda. Diğer kripto paralar arasındaki yerine bakacak olursak HOT piyasa değeri bakımından 72. sırada yer almaktadır. Yaklaşık olarak 1.4 milyar dolarlık bir değer ile son 24 saatte 570 milyon dolar civarı işlem hacmi mevcut. Son 7 günde %77'likte bir getirisi var. Grafiğimizi açıp yorumlamaya başlayalım. Geçen haftaki getirisi bayağı iyiydi fakat yaklaşık olarak bir haftadır bir dinlenme sürecinde. 4 saatlik grafiği açayım. Biraz daha çok ince detaylara girmiş olalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak, nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, destek noktasını çizdik. Bakalım değer yaklaşık olarak kaç? Çift 0.80 sent destek göreceği yerler olacaktır HOT'un. Geçen haftaki hacimlere göre biraz daha düşük bir hacim seyrediyor şu anda. Yani asıl destek noktası şu nokta olabilir. Orası da yaklaşık olarak 0.70 sent. Zaten psikolojik değerler biraz. Çift 0.70 sent. Yani özetle hacimlenme zayıf olduğu için buradaki destek noktasını kırmakta çok zorlanmayabilir. Eğer ki kırarsa 70 sentte daha çok zorlanacaktır demek istiyorum. Pozisyonlarınızı ona göre alırsınız. Eğer ki düşecek olursa tabii, ben şu anda hani yanlış anlaşılma olmasın, illa düşecek diye bir şey de demedim. Direnç noktalarını biraz da belirleyelim. Biraz da daha olumlu konuşalım. Ola ki çıkacak olursa nerede direnç görecektir? Zaten illaki en yüksek seviyesi olan 0.95'lerde, belki de 0.80 çift 0.86'larda biraz direnç görecektir. Hatta yakın zamanda böyle bir değer var. Orası çift 0.88. Fakat kanal bazında direnç göreceği nokta çift 0.97 centtir. Zaten 1 sent şu çizgidir. Psikolojik olarak oluşan doğal bir dirençtir. Düz rakamlarda her zaman bir psikolojik direnç noktası oluşur. HOT şu anda yaklaşık olarak 13 Mart'tan beri buradaki kanalda ilerliyor. Yani şu çok kısa vade için konuşuyoruz. Fakat ana trendi burası şimdilik. Şurası ikincil trend görevi görüyor. Bu kanalda ilerlenmesi beklenir. Bakalım ilerlemeye devam edecek midir? Destek noktalarından destek alıp tekrar çıkış yakalar mı? İlerleyen günlerde göreceğiz. İndikatörlere geçelim ve yorumlamaya başlayalım. Nasıl bir sonuç çıkıyor karşımıza? İndikatörleri günlük olarak yorumlayacağım.
4 saatlik yorumlamayı sevmiyorum çünkü oradan ben biraz daha trend çizgisini daha sağlıklı alayım diye 4 saate indim. Evet, MACD CCI'de herhangi bir problem yok. Alt sinyali mevcut. Sinyaller sağlıklıdır. Uyuşmazlık yok. Hızlı geçiyorum indikatörlere çok takılmadan. Sadece yorumlarıma bakın. Momentumda enerjilenme devam ediyor. Henüz soluğu kesilmemiş. Gayet güzel. DMI'da çok uzun süredir 28 Ocak'tan beri alt sinyali mevcut. Hala sattırmamış. RSI aşırı alınmış bölgede şişmiş durumda RSI. Stokastik'te alt sinyali hala mevcut. Olası RSI şişkinliğinden dolayı kar satışları gelirse büyük konuşmayayım, çift 0.70 sentin altına düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü orada güzel hacimlenmeler var. Oranın altına düşerse biraz panik olabilir ortam. Gerginleşebilir. Diliyorum ki düşmez. SAR'a baktığımızda alt sinyali hala mevcut. SAR indikatöründe. Chaikin osilatörüne baktığımızda hacimlenme konusunda biraz düşüş görüyoruz. Zaten bahsetmiştim. Chaikin osilatörü güzel şeyler söylemiyor. Şu anda olumsuz durumda. Negatif bölgedeyiz. Chaikin osilatörünün olumsuz sonuç vermesinin sebebi ise hacimlerin çok sapmış olması. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde aşırı hacimlenme mevcut. Ardından coin normal hacimlenme trendinde gitmektedir. Biraz daha fazlasında, normale göre biraz daha fazla gitmekte. Fakat gördüğünüz gibi şu sapmalar osilatörü sapıtabiliyor. O yüzden şimdilik Chaikin'e dikkate almıyorum. En başta bahsettiğim gibi hacimlenmenin düşük olduğunu bilin. Kar satışı mı gelir artık yoksa tekrardan fırlayacak mıdır? Bilmiyorum, bu fırtına öncesi sessizliğe benziyor biraz. Fiyat yatay, hacim aşağıya doğru, pozisyon sayıları yukarıya doğru diye yorumlarsak karşımıza kırılma bekleniyor. Sonucu çıkıyor zaten. Teknik bazda genel olarak incelediğimizde endekse bir şey olmazsa HOT'un ben ciddi bir düşüş yaşayacağını zannetmiyorum. Az çok yerini belirlemiş durumda. Çift 0.70 çift 0.80 sent arası. Buradan bir fırlama gerçekleşecek ama bakalım ne zaman. Benzer değerlerde olan diğer düşük coinlere baktığımızda bugün inanılmaz yükselmiş durumda. Hani %25, %24, %74 yükselen var. HOT bugün dinlenmede. Aslında bayağıdır dinlenmede HOT. Fakat şu hacmi tekrarını bekliyorum. Bakalım ne zaman gelecek. Mesela yakın zamanda gerçekleşmiş, örneği gerçekleşmiş olan 21 Şubat'tan bahsedecek olursak, sen gittin en tavandan HOT aldın. Eğer sabırlı olup bekleseydin şu anda yaklaşık olarak yani 21 gün sonra, 20 gün sonra 13 Mart'ta sen bu parayı çıkaracaktın ve üstüne kar koya koya gidecektin. Yakın zamanlardan geleceğe gidecek olursak yine benzer örnekte Tabi geleceği kimse bilemez. Ben sadece tahmini söylüyorum. Şu şekilde 20 gün civarı gittikten sonra 4 Nisan'a kadar yeniden bir hacimlenme, yeniden bir çıkış HOT'ta bekliyorum. Hiç gerçekleşmeyebilir de. İster temel analiz olsun, ister teknik analiz olsun, geleceği hiçbiri göremez. Teknik analizde sadece olasılıkları yorumluyorum. Yüksek gerçekleşmesi muhtemel olasılıkları. Bu olasılıklar illaki gerçekleşecek diye bir şey yok dediğim gibi. Hedef fiyatmış, oymuş, buymuş, ben ilgilenmiyorum. Ben şu ana bakarım. Son cümleleri kuracak olursak, HOT kendini hacimsel olarak sıkıştırmış durumda, fiyat olarak da sıkıştırmış durumda. Bir patlama bekleniyor. Yukarı ya da aşağı bilinmez. Benim tahminim yukarı yönlü olacak. Ve bu 20 gün içerisinde olacak. Hatta 20 günden bayağı bir süre geçti. 4 Nisan dedik. Yaklaşık olarak 14 günü falan kalmış durumda. 14-15 günü. O zamana kadar ben yukarıya doğru bir sıçrama bekliyorum. Ve bundan öncesi düzeltme olabilir. Düzeltme çift 0.70 sente kadar olabilir. Bunun altına düşüp günü orada bırakırsa tehlikelidir. O şekilde pozisyon alıp temkinli olmakta fayda var. Tabi yaklaşık olarak çift 0.65'ler tehlikeli olabilir. Hemen alt kısımları önemli değildir o kadar. Tolerans olabilir. HOT ve diğer kripto paraların analizlerini kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımıza üye olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.